Tayfur Sökmen, Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı. Hatay'ın Kurtuluşu için Harcanan Çabalar kitabında Ankara'da bin dokuz yüz yetmiş sekizde basılmış kırk ikinci sayfasından naklediyorum. Aynen şunu görüyoruz. Düşman kurşunları vızır vızır üzerimizden geçtiği halde isabet etmediği için iyi nişan alamıyorlar diye düşünüyorduk. Kuvayi Milliye birliklerinin Fransız birlikleriyle çarpışmasını anlatıyor. Halbuki Müslüman Cezayirli, Faslı, Tunuslu olan askerler bizleri öldürmemek için mahsus karavana atıyorlarmış. Bu yüzden bize göre hakim yerde olduklarını görecek kadar, yani arazi avantajı onların elinde, yakın olduğumuz halde kayıp vermedik. Bu insanlar bunu yaptılar. Silahları ve cephaneleriyle firar ettiler, bizim safımıza geçtiler. Normalde herhangi bir devlet bu insanları imkanları itibarıyla âli ile alaya çıkartacakken, başının üzerinde tutacakken, biz bu insanlardan yakalayabildiklerimizi Fransızlara iade ettik, bunları kurşuna dizin dedik, dizdiler. Yakalamadıklarımızı ya da yakalayamadıklarımızı da adeta çok büyük bir cezaya, çok büyük bir suça dolaylı yoldan ceza veriyormuş gibi aileleriyle beraber Türkiye topraklarında kalan ömürlerinin sonuna kadar yarı aç, yarı tok, sefil bir hayata mahkum ettik. Yapabildikleri tek meslek ya çobanlık ya da hamallık oldu. Alın size Türkiye'nin altın dönemi, yakın tarihinin altın dönemi. Gümüşünden Allah korusun.